Erzurum'da son zamanlarda trafik kazaları arttı. Yine direksiyon hakimiyetini kaybeden bir sürücü otomobille takla attı. Kazada iki kişi yaralandı. Olay Erzurum Pasinler Karayolu Bölge Trafik Şube Müdürlüğü yakınlarında meydana geldi. Sürücüsünün direksiyon kontrolünü kaybettiği otomobil aydınlatma direği ve ağaca çarptıktan sonra takla atarak ters döndü. Kazada sürücüyle birlikte otomobilde bulunan bir yolcu yaralandı. Yaralılar kaza yerine giden yüz on iki ekiplerince ilk müdahalenin ardından şehir hastanesine kaldırıldı ve tedaviye alındı. Kaza sonrası karayolu kısa süreli trafiğe kapanırken otomobilin çekiciyle kaldırılmasından sonra yeniden trafiğe açıldı. Erzurum'da bir başka kazada S G K kavşağında meydana geldi. Kavşağa dikkatsiz giren bir sürücü başka bir otomobille kafa kafaya çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle aydınlatma direğine çarpan otomobil kaldırım üzerine çıkarak durabildi. Kaza sonrası yüz on iki ekipleri ve itfaiye ekipleri yaralılara müdahale etti. altı kişinin yaralandığı kazada yaralılara ilk müdahaleleri olay yerinde yapıldı. Yaralılar şehir hastanesine sevk edilerek tedaviye alındı. Polis kaza ile ilgili inceleme başlattı.